Merhabalar sevgili takipçilerim, hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yengeç burçları için Kasım ayının yirmi ikisi ile yirmi sekizinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize hayırlı bir hafta diliyorum. Evet canlarım benim. Burada nazar etkileri çok var üzerinizde yengeç burçları. Böyle bir ara ara bir işe mi gidiyor geliyorsunuz? Hani ev bayanı olabilirsiniz ama ara ara bir işe gidiyor geliyor olabilirsiniz. Bu işleriniz daha çok artabilir. Devam edelim. Ya da ara ara giden e, kim varsa, yani bu ille de bayan demeyelim. Hani e, bu işleriniz açılabilir arkadaşım. E, parça parça böyle dağınık dağınık düşüncelerinizi bir araya toplayacaksınız. Ne yapmaya, ne yapmak istiyorsanız ona bir karar vereceksiniz. Hayatınızda biraz karışıklık var. Buradaki işaretlere göre e, birisi seninle görüşmek, konuşmak isteyecek. Araya zaman girdiği için de sizden de emin değil bu kişi. Kırgın olduğunuz kişiye olumsuz gibisiniz ama. Hani bakın bu kişi size adım atacak ama siz pek olumlu düşünmeyeceksiniz başlarda. Mücadelesini, emeğini görürseniz de bir sohbet alanınız olabilir. Ona bir fırsat daha vermek isteyebilir misin Yengeç Burcu? Bu dönemlerde cazibeniz çok yüksek olacak. Etrafınızdan, çevrenizden e, beğeni toplayacaksınız ve övüleceksiniz arkadaşım. İş anlamında da bunu yaşayabilirsiniz. Ya da işte tanıdıklarınızla alakalı da güzel e, konuşmalar duyabilirsiniz kendinizle alakalı. Şimdi anlamsız bir bitiş görünüyor canlarım. Evet, e, bir e, soğukluk olmuş, iletişimde kopukluk da olmuş olabilir. Böyle sessiz sedasız bazılarınız nedenlerini bile bilmiyor olabilirsiniz ama bir bitiş olmuş. Anlamsız bir bitiş. Fakat bununla alakalı da bu insan çok pişman olup geri gelecek. Demek ki bunu önceden yaşamışsın. Hiçbir şey sana açıklamadan giden birisi olduysa tıpış tıpış gelecek ama sen bu insana evet deme. Sana bu saygısızlığı yapan insana evet deme. Bir daha hayatına alma. Neden? Ee, hiçbir şey açıklamadan gitmiş sanki. Bunu yaşayanlar için söylüyorum. Bakın hepinize göre değil. Bu dediğime uyuyorsan. Kopukluk olmuş ama nedenini sen bilmiyorsun. Bir anda gitmiş. Hiçbir şey belki açıklamadan gitti. Sen böyle kafanda soru işaretleriyle beklemişsin. Anlamaya çalışmışsın. Neden gitti diye. Uykusuz geceler geçirdim belki. Bu insan gelirse ne yapacaksın? Dinle, hayatına bir daha alma arkadaşım. Tekrar aynı şeyi yapabilir sana. Evet, bir insan kendini belli etti mi o insanın çok değişmesini bekleme.
Sana bu hareketi yapan bir daha yapabilir. Gözyaşınız olmuş yani, üzülmüşsünüz ama buralarda kuvvetlenmeniz gerekiyor. Hatta kuvvetlenenler de olmuş aranızda. Belki de e, adım aldınız ama hak ettiği gibi vermelisiniz o cevabı. Evet, gözyaşları olanlarda bir rahatlama olacak. Bir de sen böyle fırsatlar çıkacak karşına, değerlendir ki içinde rahatlat. Yani böyle durumlarda adımlar aldığın zaman içinde rahatlatmış olacaksın. Sevdiğin insan e, sana karşı zaafını gösterecekmiş. Yani sevgi açısından çok çıktı Yengeç Burcu. Bu aşk bakımı değil ama bu hafta sevgi odaklı olacaksın demek ki. İşle alakalıysa emeğin, çaban oldukça yüksek. Sen ne iş yaparsan yap, İster bayan ol, ister erkek ol, benim için fark etmiyor. Sen ne iş yapıyorsan yap, sen başarılı olursun. Ve bu anlamda da kendini göstereceğin bir hafta geçireceksin. Çalışmıyorsan birisinden destek alarak bir işe girme durumun olabilir. Sen böyle bir çok da çalışkan bir insansın. Yani nasıl desem, düzenlisindir işinde gücünde. Ev düzenin de bu sıralar artabilir. Eve karşı bu sıralar disiplinli olabilirsin. E, Yengeç Burcu. Yani takıntı yaptığın konuların olabilir. Temizlik olur, başka bir şey olur. Bir eşya almak olur. Eskiyi satıp yenilemek olabilir. Yani bu hafta Yengeç burçlarında bir yenileme isteği de olacakmış. Askıda olan bir işinizin de e, olduğunu görüyorum iş hayatınızda. Bu askıya aldığınız konular neyse açılmalar olacak. Yani ertelediğin konularda bir tekrardan bir şeyler gündeme gelecek. Açılacak yani, kapalı işin açılacak Yengeç Burcu. Kendi işi olanlarda toplu bir para alma durumu var. Ya da bir yere gitme, seyahat etme, iş konusunda yurt dışı olur, şehir dışı olur. Böyle bir yerlere gitme durumunuz da bu hafta olabilir. Ama kesinlikle güzel. Yani ne sebeple giderseniz gidin güzel. Anne figürü çıkmış. Annenizden biraz sıkıntı alıyor olabilirsiniz. Ee, evli olanlarda bir, biraz böyle anne ile eş arasında kalma durumu, aile ile e, eş arasında kalma durumu olabilir. Biraz buralarda dengeye getirin Yengeç Burcu. Evet. Şimdi kök aileniz vardır arkadaşlar. Tabii ki e, kök aileniz ailenizdir zaten. Ama gerçek aileniz, çoluğunuz çocuğunuz varsa da buraya biraz ağırlık verin. Bunun dengesini biraz kurun. Aileniz size zaten, kök aileniz sizi bu konuda anlayışlı olması gerekiyor.
Yani size sorun değil de sizin yanınızda olması gerekiyor. Seni o açıdan görmesi gerekiyor. Aralarda sorunlar varsa da dengeye getirmesi gereken taraf sen görünüyorsun Yengeç Burcu. Yani burada dengeyi getir. Kök ailen zaten ailendir. Evet, burada şimdi şüpheye düştüğünüz bir durum var. Biriyle alakalı çok düşünüyorsunuz. Ne konuda şüpheye düştün? Mesela ne konuda bir güvenin sarsıldı senin? Bu konuyu biraz iyice düşün arkadaşım. Kafana yine bir soru işaretleri kalırsa da ona göre bir sor. Karşındaki insana sor. Yani ben burada böyle düşünüyorum, böyle hissediyorum ama buna sen sebep oldun. Yani senden öğrenmek istiyorum. Dürüst ol bana de, konuş. Yani rahatsızlığını dile getir, içine atıp bu kadar düşünme arkadaşım. Bir de hakkınızda konuşan, ileri geri konuşan birisi var. Bu kişi devamlı konuşuyor. Ortalığı karıştırıyor. Bu kişi çorba gibi ortalığı karıştırıyor. Bu bir arkadaşın gibi arayı kötü eden birisi var. Arkadaşlarınızın ortamında bir insanın ortalığı karıştırdığını gösteriyor bakın. Bu arkadaş da değilse de, aile değilse de böyle birisi var yani arkadaşım. Bunu da önünü geçin. Yani anlaştığınız kişilerle konuşup bu insanın önüne geçin. Yani insanlar bunu dinliyor. Konuşmaları dinliyor. Bu kişi durmuyor çünkü çenesi ortalığı karıştırıyor. Ya da bir başkasının ağzıyla arkadaşlıklarınızı bozmayın. Şimdi iş konusunda da sana güven vermeyen birisiyle alakalı da, yani şimdi sen birisiyle iş yapıyorsundur, belki ortağın var, belki de bir müşterin var ya da bir iş verdiğin birisi var, o da olabilir. Sana güven vermiyor. E, bu insanla alakalı bir kaygıların var. Bak bu neyse açığa çıkacak. Eğer gerçekten güven vermeyen birisi varsa o kişiyle olan bu konular bu hafta açığa çıkar. Güvensizse bu insanın e, güven duyulmayan biri olduğu ortaya çıkar. Yani arkadaşım, o yüzden o konuda ne yapacaksın? E, sakin kal ve üzerine hiçbir şeyin gitme. Şimdi bir e, ne işinde çalışıyorsan kalabalık bir ortam çıkıyor. Burada yorulacaksın. Yani bu konfeksiyon olabilir, kalabalık bir iş, gıda sektörü olabilir, hani market gibi bir yer olabilir. Bu sıralar gerçekten yoğun olacaksın ve yorgun olacaksın. Dinlendir kendini arkadaşım. Meditasyon, olumlama yapanlarınız var ya da birinden bir destek alacaksınız bu anlamda. Belki ilişkinle alakalı, belki bir işinle alakalı. Kısmetim kapalı diyorsan kapalı değil. Sadece ağırdan işleyen bir işlerin açılacak bir anda. Hani kapalı değil de e, Hızlı ilerlememiş bir şeyler, yavaş ilerlemiş. Bu da senin hayrınaymış sanki de bu sıralar açılıyor arkadaşım. Kapalı olarak görünmüyor. Sadece dua eksikliğiniz var. Maneviyatınızı biraz güçlendirin. Nazar duaları çok sıkça okumaya dikkat edin. Korunursunuz arkadaşlar. Ağırlık alanlarınız çok gözüküyor. Ortaklama bir işiniz varsa da bu insanla da sorunlarınız olabilir. Bu sorunları bir hemen konuşmayacaksınız. O yüzden çok düşünceli olabilirsiniz. Sonunda çözeceksiniz ama bir araya gelip konuşmalar yapmaya ihtiyaç var. Konuşmalısınız arkadaşlar. Yani kendiliğinden çözülemeyebilir. Birbirinizi yanlış anlıyor da olabilirsiniz. Bir araya gelip karşılıklı bir konuşma yapacağınızı görüyorum. Aile konularında da miraslık konularda da bir insan, birilerinin çıkarı var. Bunlar karı koca ya da iki kardeş olabilir. Bir kendi çıkarlarına göre hareket edebilirler. Biraz buralara dikkat edin. Ama bir malın senin üzerine geç-, geçirilmesi de yakın gözüküyor. Yani miraslık konular var. Sanki çözülememiş de artık yakın bir süreçte bunların çözülmesi gözüküyor. Bir hakkın sana verilebilir. Bir malını üzerine alabilirsin yakın bir süreçte, ilerleyen yakın bir süreçte canlarım benim. Bir de neyi yaptırmak istiyorsanız bir tadilatlık bir yeriniz, malınız var ve burayla alakalı yenileme yapacaksınız. Yani belki bir yer aldınız, değiştirmek istiyorsunuz, yaptırmak istiyorsunuz, uyguna getirdiniz, istediğiniz gibi yaptırmak da isteyebilirsiniz. Zarar etmeyeceksiniz arkadaşlar. Para konularında ya da bir yer aldıysanız kar bile elde edebilirsiniz. Belki de bazılarınız alıp kar edip satıyor da olabilirsiniz. Ama ne olacaksa bu hafta iş konularında, maddi konularda rızkınız bollaşıyor gözüküyor Yengeç Burcu. Ve temiz insanlarsınız. Hissiyatlarınız da bu hafta her zamankinden daha fazla olacak. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.